Merhabalar. Diyabet hastaları nelere dikkat etmeli, nasıl beslenmeli? Bununla ilgili küçük bilgiler vereceğiz size. Beslenme programı kişiye özel belirlenmelidir. Bu diyet geçici olmamalıdır. Sahip olunan fazla kilolardan kurtulmak, şeker hastalığını kontrol altına almayı sağlayan en önemli ilkelerden biridir. Öğünlerde alınan posa yüzdesinin fazla olması karbonhidrat emilimini yavaşlatacağından şeker seviyesinin düzenlenmesine olumlu etki sağlar. Bu açıdan yemeklerin yanına salata eklenmeli, ekmek çeşidi olarak posa içeriği yüksek, çavdar, kepek veya tam buğday ekmeği tercih edilmelidir. Ayrıca kabuklarıyla yenilebilen meyveler soyulmadan tüketilmeli. Glisemik indeksi yüksek yiyecekler tüketilmemelidir. Patates, havuç, pirinç, beyaz ekmek gibi kan şekerini hızlı yükselten glisemik indeksi yüksek besinlerden kaçınılmalıdır. Gün içerisinde en az 2-2,5 litre su tüketmeye dikkat edilmelidir. Şeker ve şekerli yiyeceklerden uzak durulmalıdır. İlaç kullanıyorum, şekerim yükselmez düşüncesiyle şeker ve şekerli yiyecekler tüketilmemelidir. Şeker hastalığı kronik bir rahatsızlıktır. Geçti diye düşünülmemelidir. Ayrıca bal, pekmez gibi doğal tatlı olarak kabul edilen yiyecekler de masum değildir. Diyabet ürünlerinde de zararlı olabileceği unutulmamalıdır. Diyabetik ürünler zararsız gibi kabul edilmemeli, çeşidini ve miktarını diyetisyeninize sormadan tüketmemelisiniz. Son olarak da yemek hazırlanırken sağlıklı pişirme yöntemleri kullanılmalı. Diyabet hastalarında günlük alınan kalori miktarı ve bu kalorinin karbonhidrat, protein ve yağ yüzdesi dağılımı orantılı olmalıdır. Diyabet hastalarının doğru beslenmesi için Medical Park Gaziantep Hastanesi Diyabet Merkezi'ne sizleri de bekleriz.